Seni senden başka bir dinleyenin yoksa arkadaş, sen de bir kör kuyu edin kendine. Hani içine taş atarsın ya, çocukken atardık. Hani beklerdik ki o sesi. Ha işte o kuyudan. Yani seni senden başka bir dinleyenin yoksa arkadaş bir kuyu edin. Kör bir kuyu edin kendine. Hani bir zaman sonra çabalamayı bırakırsın. Hani elinden, elinden geleni yaparsın da daha fazlasını zorlasan da fayda etmez ya. İşte o zaman kör bir kuyu edin kendine arkadaş. Bedenin değil de tüm ruhun yorulmuş. Sanki kolun, kanadın kırılmış gibi hissedersin ya. İşte tam o anda kör bir, kör bir kuyu edin kendine arkadaş. Ne olacaksa olsun diyorsun artık. Zamana bırakmak en güzeli aslında diyorsan. Zamanla gelir, zamanla, zamanla gider, zamanla biter diyorsan. İşte tam vakti gelmiştir arkadaş. Kör bir kuyu edin hemen kendine. Aslında kabullenmeyi bilmeli insan. Nokta konmuşsa virgüle minnet eylememeli, zorlamamalı. Tam işte o anda hemen bir kör kuyu edinmeli kendine insan. Yüklediğin anlamlar mesela anlamsızlaşmışsa zorlamamalı. Abartmamalı. Sessizce, usulca çıkarmalı hayatından, kendinden kendini. Kendinden kendini. Çünkü kaybettiler. Şimdilik haberleri yok. Sadece farkında değiller kendileri. Çünkü henüz hissetmediler. Ama anlayacaklar. Vakit de gelecek ya. Sabır, hemen hemen. Herkes kendine kör bir kuyu edinmeli. Olgunlaştıkça, yaşlandıkça daha doğrusu kimseyle uğraşası gelmiyor insanın. Kendini yetiştirememiş insanlardan uzaklaşıyorsun. Yani ne bileyim işte hasta edecek insanlarla birlikte olmaktan vazgeçiyorsun.
Ne bileyim işte. Ya kendinden alırsın haberi ya da kendinden habersiz yaşarsın demiştim ta yıllar önce. Umutsuz değil hayat. Elbet inanç var. İnanmışlık da. Mesela beyaza inanırım. Gülmenin şifa verdiğine inanırım. Her şey ters gider gibi görünürken güçlü olmaya inanırım. Açken tok olmaya inanırım. Yarının başka bir gün olduğuna inanırım. Amenna ve saddakna, Allah'a inanırım. Muhakkak inanmadıklarım da vardır yani. O yüzden derim arkadaş, seni senden başka bir dinleyenin yoksa sen de sen de kör bir kuyu edin kendine. Hani içine taş atardık dedim ya çocukken. Hani beklerdik ya o sesi. İşte sen de ben de o da hepimiz kör bir kuyu edinelim kendimize. Kör bir kuyu. Kör bir kuyu. Hani bir laf vardır ya. Doğru mudur? Değil midir? Tartışılmaz dahi. Musallaya gelince ne erkeklik kalır ne de dişilik. Kimseye fazla bağlanma arkadaş, tabut tek kişilik. Hemen kör bir kuyu edin kendine. Kör bir kuyu edin.